Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel deneylerle karşınızda olacağım. İlk e, şimdi yapacağım deneyin ismi ilk önce hangi buzumuz eriyor? E, bu deneyin amacı hangi buzun ilk önce eridiğini görmek. Şimdi malzemeleri sayayım. E, birazcık şeker, bir kaşık tuz, karabiber, üç tane buz. Şimdi ilk öncelikle üç tane buzumuzu tabağımıza yerleştiriyoruz. Böyle. Şimdi bir buzun üzerine karabiber döktüm. Bir tanesinin üzerine tuz dökebilirsem dökeceğim. Hı. Döktüm. Yeterli bu kadarı. Bir tanesinin üzerine de şeker. Sanki tuzluğun üzerine çok az geldi. Şimdi tuzluğun sanki biraz az döktüm gibi geldi bana. O yüzden dökeceğim. Şimdi arkadaşlar birazcık bekleyeceğiz. Bakalım ilk önce hangi buz eriyecek. Arkadaşlar ben hangi buzun ilk önce eriyeceğini biliyorum. İlk önce tuzlu olanı eriyecek. Çünkü e, tuz buzun daha çabuk erimesini sağlayacak. İçin e, sağlayacak. O yüzden ilk önce tuzlu şeyimiz eriyecek. Bakalım ilk önce hangisi eriyecek? Birinci deneyimizin sonucuna bakacağız arkadaşlar. Birinci deneyimizde şöyle olmuş. Ben <laughs> tuzlu da sadece ortaya tuz döktüğüm için sadece ortası yanmış. Etrafı hala duruyor. Şekerli de çok azıcık duruyor. Karabiberli de de hala çok var. Ama bu deneyimizin sonucu gördüğünüz gibi tuz. Evet arkadaşlar, bu deneyimizin sonucunu gördük. Diğer deneyimize geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikinci deneyimi yapacağım. Bu deneyimde buz ve tuzlu gıda boyasına ihtiyacım var. Bir de bir şırınga. Şimdi bu deneyimizde <laughs> çok özür diliyorum arkadaşlar. Çıkarır, e, buzu çıkarırken kırıldı. İki buza da artık yapacağız. E, arkadaşlar şimdi bunun içindeki tuz e, buzu eritecek. E, gıda boyası da nasıl eridiğini gösterecek. Şimdi şırıngamıza birazcık şey alıyoruz. Buz karışımından ve döküyoruz. Ha. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yukarısından arkasından her yerinden bakıyorum. Var ya şu anda her yer delik. Neden? Çünkü tuz delik yaptı yani. İçindeki tuz buzu eritecek demiştim ya. İşte eritti. Bak şuradaki arkadaşlar şuradaki deliklerin sebebi içindeki e, bu karışımın içindeki tuz. Evet arkadaşlar, fotoğraflarda gördüğünüz gibi tuz buzun üzer, üzerinde delikler açtı ve gıda boyası o deliklerden buzun içerisine girdi. Ama arkadaşlar bunu gıda boyasız da yapsanız oluyor. Ee, tek e, göremiyorsunuz. Hatta şu an üstüne dokunursunuz. Bu deneyi yapınca bitince üstüne dokunursanız çok noktalı yerler gibi hissedersiniz. Arkadaşlar videomu burada kapatacağım. Lütfen like olup like atıp abone olup zil açmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.